Eyyübiye Belediye Başkanı olarak, bugün bir Eyyübiyeli olarak çok mutluyum, çok huzurluyum. Seçim zamanında Büyükşehir Belediye Başkanımızla Eyyübiye'yi gezerken vatandaşlarımızın en büyük ızdırabı, vatandaşlarımızın en büyük arzusu, en büyük isteği doğalgazdı. Her kapısını çaldığımız hane, Sayın Başkanım biz neden 3. sınıf muamelesi görüyoruz diye sitemde bulunuyorlardı. Haklı idiler. Biz de o gün kendilerine Cenab-ı Mevlam bizlere nasip eder, belediye başkanı seçilirsek size sözümüz olsun, andımız olsun, doğalgazı Eyyübiye'ye kavuşturacağız dedik. Ve elhamdülillah işte bugün o gün. Sözümüzde durduk, vaadimizde durduk ve bugün Eyyübiye'yi doğalgaza kavuşturuyoruz. Tabii ilk yola çıktığımız zaman muhalefet cenahı olmaz dediler. Aslında olmasını istemediler. Olmasını istemedikleri için olmaz dediler. Ama çok şükür bugün hepsini mahcup ettik. Kimin sayesinde? Önce Cenab-ı Mevlam'ın sayesinde. Milletvekillerimizin sayesinde. Büyükşehir Belediye Başkanımızın sayesinde. İl başkanımız, ilçe başkanımız, meclis üyelerimiz, evet meclis üyelerimiz diyorum, onlar da çok dertlendiler. Çünkü sahada birebir vatandaşla muhatap olan meclis üyelerimizdi. Onlar da çok arzu etmişlerdi. Muhtarlarımız ilk seçildiğimiz gün Sayın Başkanım lütfen doğalgaz dediler ve onlar da dertlendiler. İşte dertlenince oluyor. Ben buradan milletvekillerimize, Büyükşehir Belediye Başkanıma, il başkanıma, ilçe başkanıma, meclis üyelerimize, muhtarlarımıza ve özellikle kapısını çaldığımız zaman Aksa Doğalgaz Genel Müdürümüz, ben size sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Çünkü gerçekten siz istemeseydiniz olmaz idi. Siz de derdi gördünüz, Eyyübiye'nin derdini gördünüz, Eyyübiye'nin derdiyle dertlendiniz. Allah sizden razı olsun. Sizlere şükranlarımı iletiyorum. Eyyübiyeliler adına teşekkürlerimi sunuyorum.
Çok değerli Hazirun, pandemiden dolayı çok uzatmamak icap ediyor. Ama şunu da ifade etmeden geçemeyeceğim. Biraz önce ilçe başkanımız da ifade etti. 30 ilden büyük bir ilçe Eyyübiye ilçesi. Gerçekten 1 Nisan öncesi üvey evlat muamelesi görmüştü. Ama 1 Nisan sonrası büyük şehrimizle birlikte Eyyübiye Belediye Başkanı olarak gerçekten Eyyübiye'nin dertleriyle dertlendik ve çok sıkıntılı bölgelere, çok sıkıntılı sıkıntılara daha doğrusu neşteri vurduk. İşte Millet Bahçesi'ni kazandırıyoruz, doğal gaz geliyor, İnşallah kültür ve inanç yolumuz açılıyor, kale arkası yıkıldı, velhasıl kelam kırsalda çok ciddi çalışmalarımız var. Merkezde parke taşını bitirdik, 18 parkımızın açılışını yaptık. Kapalı semt pazarımızın açılışını yaptık. Nostaljik oyun dünyasının açılışını yapıyoruz. Sosyal yardımlaşma anlamında ilk günden bu yana gerçekten ihtiyaç sahiplerine bir bir ulaşmaya çalıştık ve inşallah da görev süremiz içerisinde bu kardeşlerimize yardım elimizi hep birlikte uzatacağız.